Yepyeni bir konsept fikir videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen videoya gerçekten doksan iki bin like attınız. Son konsept fikir videosu olabilir dediğim için attınız. Gerçekten devam etmesini bayağı istiyor musunuz? Çok teşekkür ederim. Yani zaten Brawl Stars hakkında bize fikir veren yararlı bir konsept bu. Devam etmesini istemenize gerçekten çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Yine like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çok istemeyeceğim. altmış altmış beş bin like ya. Gerçekten çok değil. Videoları yine Snoopy Brawl Stars'tan izliyoruz. Kendisine çok teşekkür ederim. Vakit kaybetmeden ilk videoyla beraber başlıyoruz arkadaşlar. Evet, nihayet kış teması başlamış arkadaşlar. Winter Box, yani kış kutusu. Burada ne var bakalım kutunun içerisinde? Bunlar mı çıkıyor? Sadece kostüm mü çıkıyor acaba? Blizzard. Aa bak, kar yağıyor. Kış konseptinde kar yağıyor oyunun içerisinde ve sislik bir kar. Gerçekten tipi gibi bir şey, fırtına gibi bir şey. Göz gözü görmüyor. Oha, bayağı yoğunlaştı. Bu ne? Kulübün içerisinde ne zamandan beri kulüpte olduğunu belli eden bir yazı var mesela. Diyor ki yirmi üç sıfır yedi iki bin yirmiden beri kulüpte diyor. Anladın mı? Herkesin ne zaman kulübe katıldığı burada yanlarında yazıyor. Oo, Speed Pets. Güzel. Buraya giren hızlanıyor. Fış diye hızlanacaksın. Çok güzelmiş. Çok güzel fikir lan. İki kat X P. X P'ye double vermemeleri lazım. X P, X P menüsü olmaz yani. X P çok özel bir şey. Bak bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bak. P P kontrol ederken kendimizi göremiyoruz ya. O sıra bir ekran açılsın. O ekranda kendimizi de görelim. Kim bize saldırıyor, ne oluyor bir görelim yani. Çok güzel, çok orijinal bir fikir. Grafik setting. Ha, grafiği ayarlama. İstersen düşürebilirsin, istersen yükseltebilirsin. Çözünürlükten bahsediyor. Burada yüksek grafikte oynanıyormuş. Bu ne lan? Aa, anlık fırsatlar gelsin. Bir dakika içerisinde bin altınla beraber mega kutu açabilelim diyor yani. Fırsat diyor. Yani bin altın ne kadar yüksek bilmiyorum ama gerçekten gelirse altınla mega kutu açmak güzel olur bence. Harita oylama ekranı. Bu haritalardan hangisini seçersin? Belki de oyuna gelecek dokuz saat sonra, belli olmaz. Böyle bir oylama ekranı. Bak böyle bir şey geldi. Ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Buradakinin tam olarak hizasının burada olması gerektiğini mi bize anlatıyor? Tam bilemedim. Yorum kısmına yazarsınız. Daha önce açmış olduğunuz kutulardan neler çıkmış? Böyle listele, liste şeklinde böyle önünüze çıkan bir ekran. Çok önemli değil açıkçası. Vay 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 vay. Karakteri şekillendirmek. Karakterin şapkasını değiştiriyorsun. Gözlerini değiştiriyorsun. İşte ne bileyim duruşunu değiştirip itemini değiştiriyorsun. Vay be. Kendi seçtiklerin karaktere şey yapıyor böyle. Güzel güzel. Keşke gelse. Aa bak mesela değiştirmiş. Duruşunu değiştirmiş falan filan. Aynen bu sefer gözlerini değiştirmiş. Gözü değiştirmiş. Ve duruşunu değiştirmiş. Çok güzel ya. Bak şuraya dokunmamızı istiyor. Dokun diyor. Dokunduğumuz zaman ne olacak bunu? Aa çok güzel. Harita türünü seç diyor. Yani troll haritalar mı gelsin yoksa rekabetçi böyle pro haritalar mı gelsin diyor. Sen seç diyor.
Yani gerçekten çok güzel, çok güzel. Böyle bir seçenek gelmesi lazım cidden. Burada yeni bir görev görüyoruz. Johnny Max'i kazanmak için üç yüz otuz üç tane üç versus üç kazanmanız gerekiyor. Kazandığınız ancak Johnny Max, Johnny Max ücretsiz olarak size gelecek. Vay be. Çok güzel bir özellik. Yani bunlar gelmesi lazım oyuna cidden. Bunu daha önce görmüştük arkadaşlar. Step, adımlar. Yani yürürken mesela Carl bu şekilde, Jackie bu şekilde. Ee, güzel yani. Herkesin adımı birbirinden farklı olsun diyor. sekiz yüze rastgele gadget, sekiz, bin sekiz yüze de rastgele star power. E, güzel. Bu altını olanlar için güzel bir seçenek olabilir aslında. Bireysel kupa yolu Dynamike için mesela diyor. Dynamike'i yirmi rütbe yaptığın zaman Dynamike'in bir kostümü, yirmi beş rütbede güç puanı, otuz rütbede işte mega kutu, otuz beş rütbe yaptığın zaman da eski kostümünü al diyor Dynamike'ın. Yani her karakterin kendine özel bir kupa yolu olsun diyor. Bence bu da gayet mantıklı. Arkadaşlar bu görselden ben hiçbir şey anlamadım. Ya destansı pinler var, efsanevi pinler var ve ender pinler var. Oyun içerisinde bu ekran komple mi açılacak acaba şu ekran? Tam anlamadım. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Burada kişisel kutusuna bir tane mesaj gelmiş. Diyor ki tebrikler, senin haritan bin olumlu oy aldı diyor. üç gem kazandın diyor bunun sonucunda. Vay be, ödülü vermiş yani bin olumlu oy için. Rastgele haritalarda oynuyoruz ya mesela, direkt oy verip diğer haritaya geçiyoruz. Aslında o olmasın diyor. Bir de play again tuşu olsun diyor. Buna bastığımız zaman sevmiş olduğumuz rastgele haritada bir kere daha oynayabilelim. İlla ki değişmesine gerek yok diyor. Bence gayet mantıklı. Ya çok mantıklı şeyler var ya cidden. Aa, sesler diyor. Ses efektlerini kısıp yükseltebiliyorsun. Karakterlerin seslerini kısıp yükseltebiliyorsun. Bir de müziği kısıp yükseltebiliyorsun. Kendi ayarını kendin yapıyorsun. Ya Snoopy'cim ya, her bölümde de şunu vermek zorunda mısın ya? O kadar ki adam resmen diyor ki artık verin şu kırk rankı falan filan diyor. Artık yeter diyor ya. Kromatik skinler görmüş olduğunuz gibi gayet güzel de görünüyor yani açıkçası. Altın skinlerden sonra böyle kostümler de gelebilir bence. Bir gün boyunca iki kat e, kutu ödülü özel teklif olarak gelmiş. Bunu aldığın zaman kutularda açtıklarını yani böyle iki kat verecekler size artık güç puanı, altın, her şeyi. Aslında fena değil. Gerçekten hiç fena değil. Bak bu çok güzel. İzleyiciler böyle konfeti atabilsin falan filan diyor. Clash Royale'de var. Böyle kenarlardan konfeti patlatıyorlar. Böyle izleyenler destekliyor maçı. Aynen. Bence Brawl Stars'a da gelebilir gerçekten. Bu ne lan? üç versus üç versus üç. Çok abartı ya. Bu ne? Yağmur yağıyor. Aynen bunu görmüştük. Geçen bölümde vardı zaten. Aa bak birdenbire yağmur dindi, gördün mü oyunda? Aynen, hava koşulları oyun içerisinde değişiyor sürekli. Düello. Aa birebir düello. Evet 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 evet. Gerçekten ben isterim. Ben isterim. Hesaplaşma haritasında böyle bir şey gelsin, hatta kazanırsa kupa versin yani böyle bildiğin. Vay vay vay. Brawl Pass özel ödülü Korsan Gale. Ne lan Gale diyor?
Ama cin var. Oğlum ben mi yanlış anladım? Gale diyor, cin var lan burada. Aa, gadget çıkmasını yani aksesuar çıkmasını iki kat e, böyle şanslı hale getiren bir e, gördüğünüz gibi yirmi beş taşa mı satılıyor? Vermem abi. yirmi dört saat boyunca gadget çıkmasını arttırıyormuş. Brawl T V'de ne izlemek istiyorsun? Elmas kapmaca mı istiyorsun? İşte ne bileyim hesaplaşma mı izlemek istiyorsun? E, kendin seçebilirsin yani. Güzel. Gayet iyi. Çerçeveni seç. Güzel. Elmas kapma, yani elmaslı bir çerçeve istiyorsan seçebilirsin bence. Yıldız gücü çıkmasını iki kat daha şanslı hale getiren otuz elmas ne brom ya. Abi çok fazla vereceğiz yani. Snoopy sen de vur dedik öldürdün ya. Oo. Deneyim yolu, tecrübe yolu. Tecrübeniz arttıkça bir şeyler kazanabilirsiniz. Mesela yüz tecrübeye geldiğiniz zaman, deneyime geldiğiniz zaman seksen elmas veriyormuş oyun kendi kendine. Gerçekten gelse harika olur ya. Ben mesela deneyim kasmıyorum yani. Böyle bir şey olsak ben bile kasarım yani. seksen elmas iyi yani. Bayağı sağlam. Vay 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 vay. Yeni gizemli karakter. on bin kupaya geldiğin zaman rastgele bir gizemli karakter versin sana. Gizemli karakterlerin hepsi varsa bir tane mega kutu versin mesela. Anladın mı? Bence gayet şık. Gayet olur. Bu ne lan? Oha. yirmi beş bin kupanın ödülü ise özel kostüm olsun. Rastgele bir tane kostümü bu kupaya geldiğiniz zaman oyun size versin. Bence olması lazım abi. Ya ne kadar mantıklı şeyler yapıyor bu Snoopy ya. Düzenle butonu var. Ona bastığın zaman ne oluyor mesela? He, deneyim mağarasını kendin düzenleyeceksin. Ama çok gerekli mi? Bence değil ama yine de olsun. Olsun. Burada kendin ayarlayabiliyorsun tuşları. İşte büyüklüğünü, işte ne bileyim e, saydamlığını, aynı zamanda hareket yerini. Set lider diye bir buton açılmış burada gördüğünüz gibi. Lideri ayarla diyor. Yani ne demek istiyor bilemedim yani. Anlamadım. Lideri bu mu? Anlamadım ya. Yorum kısmına mutlaka yazın arkadaşlar. Savaş geçmişinde bir randomlarla girdin diyelim ki. Bir oyuncuyu beğendim. Burada savaş geçmişinden arkadaşlık isteği yollayabil. Mesela bu da güzel bir şey. Ve bro çeşitli skinler. Enteresan. Hiçbiri de güzel değil ya. Bunun mavisi vardı galiba değil mi sadece? Aynen, mavisinin adı Super Ranger Brock'tu. Hepsi bütün renklerini getirmişler. Saçma sapan ya. Gelmesin o. Takas marketi ve ben burada mesela Mecha Şövalye Surge'ü bir tane pin ve iki yüz altın verdiğim zaman karşılığında Tüccar Gale'ı ve bir tane yeni pin al, ya, alabilirmişim yani. Teklifi öneriyoruz. Kabul edersek falan filan böyle tamamen takas olabiliyormuş. Güzel bence, böyle şeyler de oyuna gelebilir açıkçası. Burada deneme mağarasında oyuncu arıyorlar. Tam olarak ne anlama geliyor? Bu şekilde mi maça girecekler yoksa deneme mağarasında mı maça girecekler? Ya anlamadım ben olayı. Enteresan. Server çöktüğü zaman botlarla offline olarak oyuna mı, oyuna mı girmek istiyorsun yoksa tekrardan deneme mi istiyorsun? Böyle bir seçenek gelsin yani bize diyor. Olabilir aslında. Bunlar hep e, güzel şeyler aslında. Bu vardı ya. Mesela buranın içine girdiğin zaman şuradan çıkabilirsin. Buradan girdiğin zaman buradan çıkabilirsin. Işınlanma gibi bir şey aslında ya. Among Us tarzı vente girip çıkmak gibi bir şey. Düşünsene birisi oraya giriyormuş, maç sonuna kadar orada gizleniyormuş. <laughs> Diyelim maçta arkadaşlarınız öldü. Kaç saniye sonra tekrar doğacaklar? Mesela burada Shelly beş saniye sonra, işte Nita da üç saniye sonra tekrar doğacakmış. Bu Snoopy de buradan kontrol ediyor kim ne zaman doğacak diye. İsminin rengini burada renk kuşağından kendin seçebiliyorsun, ayarlayabiliyorsun. Çok gerekli bir şey değil açıkçası. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada da bir önceki konsept fikir videosu var. Gidip mutlaka izleyebilirsiniz. Burada da Hayra ile beraber en hızlı, ultra hızlı bir kupa kasma taktiği verdik. Gidip bunu da izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.